Merhaba arkadaşlar, bugün sürekli arkadaşlar size dünyanın en gelişmiş arkadaşlar bilgisayar modunu size göstereceğim. Öncelikle eşyalarımızı alalım. Arkadaşlar eşyalar çok basit arkadaşlar. Eşyalarımızı alalım, hemen videoya koyalım. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada bunlar var, koltuk. Arkadaşlar televizyon var. Televizyon gösterdiğim için bazı videolarda göstermeye gerek yok. Ve arkadaşlar bilgisayarlar var burada. Ve arkadaşlar kart var. Ve arkadaşlar şeye gelin, bir de bize kağıt lazım arkadaşlar. Kağıt. Kağıt lazım. Onun için kağıt şu taraflarda olmalı. Kağıt lazım, yoksa arkadaşlar kağıt olmadan çalışmaz. Kağıt bulmam lazım. Kağıt vallahi gözükmüyor. Evet, geldim buraya. Şimdi kağıt arkadaşlar burada bir yerde. İşte buldum. Bu değil arkadaşlar, bu değil, pardon, bu değil. Kağıt. İşte buldum arkadaşlar, buldum. Şimdi arkadaşlar kağıtı aldık. Alalım da alınmıyor, neyse. Şimdi arkadaşlar önce arkadaşlar bilgisayarı koydum. Sonra arkadaşlar internet bağlayın. İnternete koyun. Şimdi arkadaşlar bilgisayarı bir açalım. Önce. Şimdi taktım. Taktık bunu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şunu koyalım buraya. Buna kağıtı da koyduk. Şimdi bir tane daha kablo lazım arkadaşlar. Onun için siyah kabloyu da alalım arkadaşlar. Sonra sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi bağlıyoruz buna. Buyla bunu bağlıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle tamam. Primi de bağladıktan sonra arkadaşlar sonra buraya koyduk bunu. Açalım bunu. Şimdi şuraya gelelim arkadaşlar. Şimdi şunu açalım da. Nasıl açılıyor? Arkadaşlar bekleyin. Şimdi bilgisayarı kırdım çünkü kırmak zorunda kaldım. Açılmıyor.
Bu bozuk ya. Açılması lazım. Bekleyin arkadaşlar. Galiba biz de arkadaşlar turuncuyu alalım. Turuncu bilgisayar. Turuncu bilgisayar da aldı. Şimdi arkadaşlar turuncu aldım. Turuncu almıştım. What? Turuncuyu da aldıktan sonra koyunca ya arkadaşlar mod bozuk ya. Yemin ederim bozuk bozuk. Ona değil. Siyah takılacak da şimdi. Şimdi şunu açalım. Şimdi taktık. Sonra açılmıyor. What? Ya bu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey deneyelim. Arkadaşlar açıldı. Böyleymiş. Şimdi buraya açıl lan açıl. Ve şimdi geliyoruz. Ve bilgisayarın içine girdik. Şimdi bize diyor ki internet yok. Şöyle bağlayalım. İnterneti bağladık arkadaşlar. Sonra arkadaşlar buraya gelip buradan istediğiniz resmi çizebilirsiniz. Ve arkadaşlar böyle ve sonra arkadaşlar resmi çizdikten sonra şuraya gelip tıklayınca resmimiz çıkıyor. Arkadaşlar bir de istediğiniz şeyler var burada. Yani güzel bir mod. İstediğiniz bütün bilgisayarlar var. Ve arkadaşlar oynayabilirsiniz. Çok iyi bir mod arkadaşlar. Yani tavsiyem indirin. Bu bilgisayar modu. Şimdi arkadaşlar yani çok iyi bir mod. İsterseniz şimdi bakın içindeki şeyleri size gösterebilirim. Arkadaşlar bakın. Buraya geldim mesela, dur. Markete geldim mesela. Markette böyle şeyler var. Şimdi arama kısmı da var. Bakın. Şu bana lazım. Şu bana lazım ama alınmıyor. Niye? Hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar. Ve sonra şunu alalım. Sonra buraya gelelim. Tıklayalım.
İstediğiniz şey burada var. Mesela ben at istiyorum. Olur. Şimdi tamam. Bilgisayarda bir de dosyalar var arkadaşlar. Dosya. İstediğiniz dosyalar var. Burada robot kısmı, home, dosyalar, her şey var. Home şöyle. İstediğiniz şeyler var. Şimdi arkadaşlar mod böyleydi arkadaşlar. Modu sevdiyseniz şuradan kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar görüşürüz.